Evet.
Aa, kızım o ne biçim oturuş?
Peki hadi kabul edelim. Orası bir tarla. Bak, sen orada başka bir dünya görüyor musun?
Toparlansana biraz.
Hayır.
Ben böyle çok rahat ediyorum.
Bir tarla görüyorum.
Şimdi biz bizeyiz, sorun değil. Sakın ama başkalarının yanında böyle oturma.
Neden?
Ayıp da ondan evladım, ayıp.
Ayıp mı? Aman Makbuş, şu insan olmak ne kadar da zor. Öğrenmem gerekenler hiç bitmiyor, farkında mısın?
Ama görgü kuralları da çok önemlidir.
Of. İyi de hepsini bir anda öğrenmek de çok zor. Kitabı yok mu bu işin?
Olmaz olur mu? Var tabii. Hatta bende çok eskiden kalma bir kitap olacaktı.
Ay Makbuş, bana versene o kitabı lütfen.
Aman kızım, iş çıkarma başıma. O zaten kaç yıl öncesinin görgü kuralları. İşine yaramaz senin.
Makbuş lütfen, hadi. Hadi.
Ay dur deli kız.
Hadi. Hadi hadi hadi.
Ama bir saat kitap arattın bana. Deli kız ne olacak?
Adab-ı muaşeret. Bu ne demek Makbuş?
Görgü kuralları demek evladım. Görgü. Bakma. Şimdi kimsenin bu kurallara uyduğu yok. Ama benim gençliğimde bunlar çok önemliydi. Hatta bu kitapta bir genç kızın iyi bir evlilik yapması için gerekenleri anlatan bir bölüm var.
Sahi mi? İşte bu tam benim için.
Tamam. Bihter Hanım gelmeden dönersin değil mi?
Dönerim dönerim.
Biliyorsun kadın tam bir İstanbul hanımefendisi. Karşısında elim ayağım dolaşıyor valla. Nasıl davranacağımı şaşırıyorum. Sen de burada ol ki daha rahat bir ortam olsun.
Paşa dedesinden kalma koruya şu sitenin kurulmasıyla bayağı elimiz genişleyecek. İşi alabilsek bari.
Ben de kızlara bakayım bir. Dosyayı hazırlamışlar mı?
Tamam.
Hmm, yine de anladığım kadarıyla güzel şeyler var bu kitapta. Aklıma ne geldi biliyor musun? Bunun hemen bir denemesini yapmak istiyorum.
Nasıl yani?
Nasıl oldum?
Aman kızım, işin gücün yok, nelerle uğraşıyorsun?
Ah, ne yapayım sevgili Makbuş? Olacakları ziyadesiyle merak etmekteyim. Bu hususun neticelerini görmek istiyorum.
Kızım dur. Ay, işi gücü yok, eğlence arıyor.
Aa, Nana?
Buyurun.
<laughs> Ayol bu ne hal? Maskeli baloya falan mı gidiyorsun?
Rica ederim biraz ciddi olun. Manasız alaylarınızı başkalarına saklayınız.
<laughs> Ay hakikaten de Özge'nin kulakları çınlasın. Şaka gibi.
Ay Nana, buraya gelirken yolda kafana bir şey falan mı düştü senin? <laughs> Ay yoksa birdenbire kafayı mı üşüttün yine sen?
Sizin seviyenize inmeyeceğim. Terbiyem buna müsaade etmiyor. Lakin kıyafetimden ziyadesiyle memnunum. Ayrıca nesi varmış kıyafetimin?
Ay nesi mi var? Yok bir şey canım. Çok güzel, çok. <laughs> Ay şunun topuzuna da bakın.
Bu bahsi kapatmak istiyorum. Zira Hakan Bey'le ufak bir işim vardı. Onu halledip gideceğim. Hı.
Hı.
Nana? Ne yaptın kendine böyle?
Hiç.
Nasıl hiç? Şu haline baksana.
Rica ederim. Ben buraya mühim bir sual sormaya gelmiştim.
Bu konuşma biçimi de ne böyle? Nana iyi misin sen?
Beğenmedin mi?
Yani çok tuhaf olmuşsun. Ya kusura bakma ama çok komiksin.
Öyle mi?
Ne soracaktın bana?
Hiç. Önemi yok. Ben gideyim artık.
<laughs> Nana'yı nasıl buldun Hakan'cığım? Ay bence sen bu kızı kesin bir doktora götür.
Yok daha neler. <laughs> Ama gerçekten de komik olmuşsun Nana. <laughs>
Ben şaka yapmak istemiştim. Ben artık gideyim.
Ay, ay.
Ay kızım başımı döndürdün.
Hakan benimle alay etti. İnanabiliyor musun?
Ama kızım dinlemiyorsun ki beni. Aklına bir şey geliyor hop kaybolup gidiyorsun. Ya ne yalan söyleyeyim hak ettin biraz.
Makbuş, sen de mi onlar gibi düşünüyorsun?
Ben sana artık o kitapta yazılanlar tarih oldu demedim mi ha? Sen böyle davranmaya kalkarsan kendini komik duruma düşürürsün.
Simge umurumda değil ama Hakan'ın böyle davranması çok ağrıma gitti.